Merhabalar. Zaman zaman bize şu soru sorulmaktadır. Emirlerin gönderilmesi bar kapanışını, daha doğrusu bir sonraki barın açılışını beklemek zorunda mıdır? Hayır, değildir. Daha önce ilgili alanlarda, video ve dokümanlarda bahsettik. Work with Permanent Signal True seçili ise emrin gönderilmesi bar kapanışını ya da daha doğrusu bir sonraki barın açılışını bekler. Biz bu true'yu false yaparsak bu sefer bar içinde sinyal geldiği anda emrimiz gönderilir. Şuna dikkat edelim. Biz stratejiden bu satırı tamamen kaldırırsak bu gene emirlerin geçici sinyalle gönderilmesi anlamına gelir. Peki bu ne demek olabilir? Bir inceleyelim. Bu grafiğe bakınız. 60 dakikalık bir grafik. İki hareketli ortalamanın şurada kesiştiği fakat çok fazla üst üste bindiğini görüyorsunuz. Eğer stratejimiz bu şekilde iki çizginin sadece birbiriyle kesişimine dayalı ise böyle zamanlarda o kesişme çok fazla sayıda gerçekleşebilir ve bunun ne kadar çok gerçekleşebileceğini emin olun tahayyül edemezsiniz. Şimdi size yaşanmış bir örneğin ekran görüntüsü üzerinden şu anda görebiliyor olmanız lazım. Biraz büyütüyorum. Bakın, 44. saniyeden 46. saniyeye kadar peş peşe al sat al sat al sat görüyorsunuz. Burada toplam 20 tane emir var. Takriben 2 saniye içinde 20 tane emir. Tabii ki muhtemelen bu 60 dakika boyunca böyle sürmez ama ne kadar emir üretebileceğini sistemin gerçekten bilemezsiniz ve bu kadar çok sayıda peş peşe al-sat emri sizin için çok ciddi zararlar anlamına gelebilir. O yüzden mümkün ise geçici sinyalde emir veri kullanmayın ama bunun çok avantaj getireceğini düşünüyor, mutlaka kullanacağım diyorsanız o zaman yapabileceğiniz şey şudur. Stratejilerinizi çalıştırırken özellikle üstünde durduğum, anlatırken vurguladığım bir nokta gönderilen emir sayısına sınırlama koymak. Hemen ona da bakalım şimdi.
Bir stratejide çalıştır dediğimiz zaman önce karşımıza bu pencere çıkar. Sonra ileri dediğimizde de şu penceremiz gelir. Günlük, saatlik ve dakikalık emir gönderim adedi maksimum. Bu rakamlara gerçekten özen gösterin. Çok küçük tutun demiyorum ama özellikle geçici sinyalde emir ver seçiyorsanız buradaki rakamları iyi ayarlamanız ve mutlaka sınır koymanız lazım. Koymadığınız takdirde ters bir zamanlamada inanılmaz çok sayıda peş peşe emir göndermekle karşı karşıya kalabilirsiniz. Lütfen buna dikkat ediniz. Şimdilik hoşça kalın.